Kareköklü ifadeler test bir, birinci soru. Bir inşaat firması yaptığı dört farklı blokun banyolarının tabanını aşağıda verilen fayanslardan belirtilen sayılarda kullanacaktır. Bakın A bloktan yüz yirmi bir tane, B bloktan yüz altmış dokuz gibi. Banyoların tabanlarının kenarlarına kullanılan fayans sayısı birden fazla olduğuna göre aşağıda verilen fayanslardan hangilerinin döşendiği banyoların tabanı kesinlikle kare şeklindedir? Kare şeklinde olacak. Şimdi yüz yirmi bir adet A blok için döşenecek fayans. Düşünelim. yüz yirmi bir on bir çarpı on bir, yani banyonun kenarına on bir tane, bir kenarına on bir, diğer kenarına on bir. Toplam kare sayısını bulmak istiyorsam da on bir çarpı on birden yüz yirmi bir adet olabilir. Yani bu banyonun tabanı, banyonun tabanını kare olabilir. Hatta kesinlikle karedir. Başka şansı yok zaten. Çünkü birden fazla diyor ya. B blok yüz altmış dokuz adet. Şimdi yine aynı şekilde düşünürsek yüz altmış dokuzun çarpanları yüz altmış dokuz on üç çarpı on üçtür. bir çarpı yüz altmış dokuz da var. Ama birden fazla dediği için bir çarpı yüz altmış dokuzu kullanamıyorum. on üç çarpı on üçü kullanıyorum. O yüzden on üç çarpı on üç olduğu için bu bir karedir. Kesinlikle karedir. iki yüz yirmi beşin çarpanlarına bakarsam iki yüz yirmi beş on beş çarpı on beşten on beşin karesidir. Doğru mu? Evet. Kareymiş gibi duruyor ama iki yüz yirmi beş sayısı beşe de bölünebilen bir sayı. beşe bölersem beş çarpı dört yirmi, kırk beş. Evet. kırk beş çarpı beş de olabiliyor. Yani bir kenarına beş tane, bir kenarına kırk beş tane döşediğim zaman da iki yüz yirmi beş adet oluyor ve kenarlarına döşediğim sayılar, fayans sayılar birden fazla. O yüzden bu kesinlikle karedir diyemiyorum arkadaşım. D blok için bakalım iki yüz seksen dokuz. iki yüz seksen dokuz sayısını ele aldığımızda on yedi çarpı on yedidir. Başka çarpanı yoktur. on yedinin karesidir ve bu kesinlikle karedir taban. Yani A, B ve D'nin döşendiği bloklar. Hangi şıktaymış bir bakalım.
Evet, B şıkkında duruyor zaten. B şıkkını işaretleyelim. Evet. Aşağıda verilen topların üzerinde kareköklü sayılar yazmaktadır. Birinci gruptan üzerinde hangi kareköklü sayının yazılı olduğu top ikinci gruba gönderilirse her iki gruptaki topların üzerinde yazan sayıların toplamı eşit olur. Öncelikle bunların değerlerini bulmam gerekir. Karekök iki yüz seksen dokuz demek on yedinin karesi olduğu için bunun sonucu on yedidir. Karekök yüz ise onun karesi olduğu için on diye dışarı çıkar. üç yüz yirmi dört ise on sekizin karesi olduğu için bu da dışarı on sekiz diye çıkar. Karekök yüz kırk dört ise on ikinin karesi olduğu için dışarı on iki diye çıkar. Karekök yüz altmış dokuz ise on üçün karesi olduğu için dışarı on üç diye çıkar. Aynı şekilde yüz yirmi bir on birin karesi olduğu için burada on bir diye, diye çıkar. Karekök iki yüz elli altı on altının karesi olduğu için bu da dışarı on altı diye dışarı çıkar. Karekök yüz seksen bir de dokuzun karesi olduğu için dokuz diye çıkar. Karekök yüz doksan altı da on dördün karesi olduğu için dışarı on dört diye çıkar. Şimdi toplamlar birbirine eşit olması için buradan bir sayı buraya gitmesi lazım. Önce burayı bir toplayalım. on altı ile on dört toplarsam otuz. on bir daha kırk bir. dokuz daha buranın toplamı elli. Burayı toparlayalım. on sekiz, on iki daha otuz, kırk, elli üç ve yetmiş. Buranın toplamı da yetmiş. Buradan bir sayı buraya gidince eşit olacak. Yani buradan ne gitmesi lazım? Ben buradan on çıkarırsam, ben buradan on çıkarırsam ve buraya bir on eklersem, arkadaş yazsana. Evet. yetmişten onu çıkardım altmış. elli ile onu topladım altmış. Bakın eşit oluyor. Yani buradan on buraya gitmesi gerekiyor. O da nedir? Karekök yüzün olduğu toplar. Zeynep ve Elif aşağıda verilen Türkiye haritasını kullanarak oyun oynuyorlar. Oyunda ikisi de birer tane il ismi söylüyor. Söylenen ilin baş harfi sesli harf ise o il ile komşu olan il sayısının karekökünden büyük en küçük tam kare doğal sayı kadar puan kazanılıyor. Eğer söylenen ilin baş harfi sessiz harf ise o il ile komşu olan il sayısının karekökünden küçük en büyük tam kare doğal sayı kadar puan kazanılıyor. Zeynep Osmaniye ilini, Zeynep'in söylediği il Osmaniye ili burada. Elif ise Konya ilini söylerse ikisinin kazandıkları puanların farkı kaç olabilir? Şimdi Osmaniye'yi düşünün. Osmaniye dediğimizde İlk harfimiz sesli. Sesli olduğu için komşu illerini sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Komşu illeri dört tane. Bakın ne dedi? Sesli harf ise o il komşu olan il sayısının karekökünden, evet karekökü kaça eşit? iki. Büyük, ikiden büyük olacak. En küçük tam kare doğal sayı. ikiden büyük tam kare doğal sayı dörttür. Demek ki Osmaniye dediğimiz zaman dört puanı kazanıyor. Tamam. Elif Konya'yı dedi. Konya'yı yazalım buraya. İlk harfi sessiz harf. Sessiz harf olduğu için önce komşularını sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane komşusu var. Sessiz harf ise o il ile komşu olan il sayısının karekökünden, karekökünü aldım. Karekök dokuz üç demektir. Küçük, en büyük tam kare doğal sayı. üçten küçük tam kare sayı da birdir. Buradan da bir, bir puan alırlar. dört ile birin neyini soruyor? Farkı kaç olabilir diyor. dörtten biri çıkardım. Sonuç üç olur. Aşağıda kedi ile farenin iki ayrı konumu verilmiştir. Buna göre masanın yüksekliği santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisidir? bir metre on desimetreye eşit. Şimdi bakın burada birinci konumdayken burada ne var? Fare var. Burada ne var? Kedi var. Farenin yüksekliği ile karekök yüz kırk dördün toplamı fare ile karekök yüz kırk dördün toplamı, yani şu toplam yükseklik neye eşit? Masa artı kediye eşit. Masa artı kediye eşit. İkinci konumda ise bakın kedi var. Karekök yüz, karekök altmış dört var. Bu yükseklik masa artı fareye eşit. Yazalım bunu. Kedi artı karekök altmış dört eşitmiş masa artı fareye. Şimdi bunları bir düzenleyelim. Karekökten kurtulalım. Fare artı karekök yüz kırk dört demek on ikinin karesi demektir. O da dışarı on iki diye çıkar. Fare artı on iki masa artı kedi. Burada ise bunu da yukarıya yazayım. Buraya. Kedi artı karekök altmış dört sekizin karesi olduğu için dışarı sekiz diye çıkar. Eşittir masa artı fare. Şimdi bak şu iki tane bir sürü bilinmeyenli ifadeyi topluyorum. Toplayalım. Toplamı da şuraya yazıyorum. Fare artı kedi. Fare artı kedi. Artı on iki artı sekiz yani yirmi. Eşittir. iki tane masa artı fare artı kedi.
Bakın sağda da solda da fare artı kedi var. Kedi kediyi götürdü. Fare fareyi götürdü. Ne kaldı? Sadece masa kaldı. Yani yirmi eşittir iki tane masa. Her iki tarafı ikiye bölersem de masa eşittir on ne? Desimetre cinsinden verildiği için buraya desimetre yazıyorum. Bana santimetre cinsinden sorduğu için on desimetre bak neye eşitmiş? bir metreye. O zaman bir metreye eşit. Ama santimetre cinsinden sorduğu için bir metre eşittir yüz santimetredir diyerek cevabı bulmuş oldum.